Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model. Şu şekilde modelimin ön yüzü. Gördüğünüz gibi çok şık duruyor. Şöyle kabarık kabarık duran bir model. Arka yüzü de bu şekilde. Arka yüzü bile çok hoş duruyor gördüğünüz gibi. Koton bir ip kullandım bu modelim için. Şu şekilde ve üç buçuk numaralı şiş. Bu modelim altı ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar altı ve altının katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Dilerseniz şimdi bu modelimin yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ilmeklerimizi atarak başlıyoruz. altı ve altının katı demiştim. Göstereceğim kadar ilmeklerimi atıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Evet, şişime ilmeklerimi attım. üç model göstereceğim için on sekiz ilmek, iki de kenarlar olacak şekilde toplamda yirmi ilmek attım. Dönüyorum. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüzünde modeli kurmaya başlıyoruz. Sizler dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra arka yüze gelip arka yüzde modelinizi uygulayabilirsiniz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz. bir, iki. iki tane düzümü ördükten sonra bir tane ters. Başını doluyorum. Ters olarak örüyorum. Başını doluyorum. Ters olarak örüyorum. Başını doladım. Ters olarak örüyorum. Başını doluyorum. Bu şekilde birinci modelimi yapmış oldum. İkinci modelime geçiyorum. İki tane düz. Bir, iki, bir tane ters. Başını doluyorum, daha sonra ters olarak örüyorum. Başını doladım. Ters olarak ördüm. Başını doluyorum. Ters olarak örüyorum. Başını doluyorum ve de.
üç kere başını dolayıp ters ördüm. En son tekrar başını doluyoruz. Bu şekilde modelimiz biterken. Devam ediyorum. Evet, ikinci modelde kurduktan sonra üçüncü modele geçiyorum. İki tane düz, bir, iki, bir tane ters, başını dola, ters olarak ör, başını doluyorum, ters olarak örüyorum, başını doladım, ters olarak ördüm, başını doladım. Üçüncü modelde yapmış olduk. İlmeklerimizi atarken iki tane ilmek fazla atmamız gerekiyor. Bunu başta söylemeyi unuttum. Şimdi söyleyeyim dedim. Bir karışıklık olmasın. Bu kenar içinde iki tane ilmeğimizi fazladan atıyoruz. Bunu unutmayalım. Buradaki iki tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Birinci sıramızı bu şekilde yaptık. Dönüyoruz. Ön yüzde ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki tane tersim var. Terslerimi örüyorum. Terslerimden sonra doladığım ilmekleri bu şekilde çıkarıyorum. Ve arkasındaki ilmeğimi çekiyorum şöyle. Doladığım ilmeği çıkarıp arkasındaki ilmeği çekiyorum. Doladığımı çıkarttım. Diğerini çekiyorum. Doladığımı çek çıkarıp diğerini çekiyoruz. Bu şekilde. Evet, ipimiz arkada. Devam ediyorum. İki tane ters örüyorum. İki tane tersten sonra doladığımız yere geldiğimizde doladığım ilmeği çıkarıyorum. Diğerini çekiyoruz. Şöyle. Doladığımı çıkarttım. Diğerini çekiyorum. Doladığım ilmeği çıkarıp diğerini çekiyoruz şöyle. Doladığımı çıkarıyorum. Diğer ilmeğimi çekiyorum. Devam ediyorum. İki tane ters. İki tane tersimi ördükten sonra doladığım ilmeği çıkarttım. Diğerini çektim. Doladığımı çıkarttım. Diğerini çektim. Doladığımı çıkarıyorum.
Diğerini çekiyorum. Doladığımı çıkarıp diğerini çekiyorum. İpimiz arkada. İki tane ters. Bir, iki ve kenar ilmeğimiz. Evet, örgümüzün arka yüzündeyiz. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane düzüm var. Bir, iki. İki tane düzüm ördükten sonra ipimi öne alıyorum. Örmeden aldığım şu dört tane ilmeğimi örmeden tekrar şişime geçiriyorum. İki tane düzüm örüyorum. İpimi öne alıp dört tane ilmeğimi örmeden şişime geçiriyorum. İki düz, örmeden aldığım dört ilmeğimi örmeden şişime geçiriyorum. İki düz ve kenar ilmeğim. Evet, örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. İki tane ters. İki tane tersten sonra başını doluyorum. Burada dört tane ilmeğimiz var. İlk ikisini şu şekilde örmeden alıyorum. Arkadaki iki taneyi de ayrı ayrı bu şekilde düz olarak örüyorum. Düz olarak ördüğüm ilmeklerin üstünden örmeden aldığım bu iki ilmeği geçiriyorum ve başını doluyorum. Bu şekilde birinci modeli yapmış olduk. İkinci modele geçiyorum. İki ters, başını dola. Bu baştaki iki tane ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ikisini düz olarak örüyorum. Ördüklerimin üzerinden örmediklerimi geçiriyorum. Başını doluyorum. İki ters, başını dola. İlk ikisini örmeden al. Diğer ikisini düz olarak ör. Ördüklerim üzerinden örmediklerimi geçiriyorum. Başını doluyorum. İki ters. Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Bir kere daha göstermek istiyorum anlaşılır olabilmesi açısından. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki düz, bir ters, başını dola, ters olarak ör. Başını doluyorum. Ters örüyorum. Başını doluyorum. Ters. Tekrar başını dola. bir, iki. Şurada birinci modeli kurmuş olduk. Başını doladıktan sonra şurası birinci modelimizi oluşturuyor. Burada da iki tane düz ördüm. İkinci modele geçtim. Bir ters, başını dola, ters, başını dola.
Ters, başını dolayıp ters örüyoruz. Başını doluyorum. İkinci modeli de kurmuş olduk. Üçüncü modele geçiyorum. İki düz, bir ters, başını dola, bir ters, başını doladım, ters ördüm, başını doladım, ters, başını dola, iki düz, bir, iki, kenar ilmeğimiz. Döndük. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. iki ters, iki tersten sonra burada doladığımız ilmekler vardı. Doladığımı çıkarıyorum. Arkasındaki ilmeğimi çekiyorum. Doladığımı çıkarttım. Arkasındaki ilmeği çektik. Doladığımı çıkarıp arkasındakini çekiyorum. dört tane ilmeğimizi bu şekilde yapıyoruz gördüğünüz gibi. İpimiz arkada, örmeden işimizde kalıyor. Devam ediyoruz ikinci modele. iki ters. iki tersten sonra doladığımı çıkarttım. Diğer ilmeğimi aldım. Doladığımı çıkarıp diğerini alıyorum. Bu şekilde dört tane ilmeğimizi yapıyoruz. İpimiz arkada, örmeden işimizde kalıyor. iki ters. Doladıklarımızı çıkarıyoruz. Diğer ilmeklerimizi işimize takıyoruz bu şekilde. İpimiz arkada, örmeden devam ediyoruz bu ilmeklerimizi. Döndük. Arka yüzde kenar ilmeğimi örüyorum. Buradaki iki düzümü örüyorum. İki düzümden sonra ipimi öne alıp örmeden şişime alıyorum bu dört ilmeğimi. İki tane düzümü örüyorum. İpimi öne alıp örmeden şişime alıyorum. İki düz, örmeden şişime geçiriyorum. İki düz ve kenar ilmeğimiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki ters. İki tersten sonra burası modelimin son sırası. Başını doluyorum. İlk baştaki iki ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Diğer ikisini düz olarak örüyorum. Şu şekilde örmeden aldıklarımı ördüklerim üzerinden geçiriyorum. Başını doluyorum. İkinci modele geçiyorum. Ters örüyorum iki tane. Başını doluyorum. Baştaki iki ilmeğimi şu şekilde alıyorum örmeden. Diğer ikisini düz olarak örüyorum. Ördüklerimin üzerinden örmediklerimi geçiriyorum. Başını doluyorum. İki ters. Başını dola. İlk ikisini al. Diğer ikisini ör. Ördüklerim üzerinden örmediklerimi geçir. Başını dola. İki ters ve kenar ilmeğimiz.
Evet, gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. Arka yüzde kurulan bir model, gördüğünüz gibi yapımda oldukça zevkli. Modelimin ilerlemiş şekli de bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.